Hepinize selam kardeşim. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki de ne yapacağımız <laughs> çoktan belli. Salonda olduğuma göre delice bir şey yapacağımız çok belli. Bakın camı gösteriyorum. Anladınız. Camdan #evde kal diye bağıracağız. Ne? Bunları çekiyorum. Kalorifer buz gibi. Ah, çiçek yıkıldı. Ama çiçek öldü. Girsene lan. Girmiyordur. Video çekeceğim diye sokamıyorum ya. Burada benim yetiştirdiğim, benim değil daha doğrusu. Annem yengemden aldı. Düştü, bir şeycik olmaz. Evet, camdan biz buradan enayi miyiz lan? Eve girin. #evde kal diye bağıracağız. Bak şu dışarıda insan arayacağız. Hemen şurada var bak. Gidiyor. Bak şurada. Hı, gördünüz mü? Bir dur ya, şöyle duracağım ben. Bismillah, dur. Gitmeden hemen. Biz burada enayi miyiz lan? Eve girin. #evde kal. Öyle bir bağırdım ki yalnız. Gelin şuraları toplayalım. İnşallah gözükmez yüzüm. Buradan çıkıyorum ki yüzümü görmeyin. Evet kardeşim, video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Kapatamadım, dur. Görüşürüz.